Bak dedim, ben dedim satayım sana gel. yüz lira ver dedim. Vicdanı merhameti sana satayım.
Haydi hepsi.
Al kankacığım sana haykırdım.
İşte bu. <laughs>
Şapır şapır olmasın.
Ya ben yemeyeceğim ya da yiyeyim ya.
Hı.
Aykırısı. Bir noktada.
Yani böyle kalk, böyle kalkıyorsun. Hı, kalkıyorsun. Hı, lira verdim. Niye?
Balans, çek, balans çeksene biraz ıslanmasın.
Niye diye? Sen internet daha az onlar.
Tamam yani dikkat et su gelmesin onlara, tamam.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Uyandım.
Gece nasıl yağdı var ya. Ama çok fazla yağmadı. Böyle o eskiciğim su bastı.
<laughs> Ali, klasik arabalar şurada. Bakalım mı onlara? Baksana.
Ha, gel bakalım.
Sergi gibi. Makineye bak. Var ya. Şunlara yol verelim. <laughs> Siz geçin. G T A San Andreas'te ne sürerdim şu arabayı var ya, şu kırmızıyı. Üf, şeyde. Sarı çetede vardı bunlar.
Bandıralar değil mi? Dövmeli bandıralar.
Üf, bu neymiş ya? Çok güzel araba.
Bak benim Corvette orada.
Oy. Tipi, tipi çok da güzel değilmiş ama. Oy, Chevrolet'e bak. Ferrari'ymiş bu, Chevrolet değilmiş.
Mustang lan.
Mustang mi?
Ford Mustang işte.
Bütün bütün infolarım yanlış ya.
Bu hangi araba biliyor musun?
Yok.
Harry Potter'daki araba var ya.
Öyle mi?
Hı. J K Rowling. Bir bilgi daha, J K Rowling üniversitedeyken bu arabayla gidiyormuş ve oradan ilham alarak kitaba ekliyor bu arabayı.
Woo!
Tam burada kahve dünyası varmış.
O zaman bir kahve.
Gel. Aa, para var mı?
Bende var.
Gel.
Ben...
You have to say, you have to say, can I have a something please, okay?
Okey okey. Abonem de bir buçuk milyon oldu biliyor musun?
Ya bu YouTube'da çok para falan var diyorlar, doğru mu?
Ya vallahi vallahi var ya. Bir Americano bir karamel latte ne kadar?
İki lira.
Motorlar yarışıyor. Betes. Horrible.
Oo, bir tekno sesi duyuyorum ya.
Kayıtta mı lan şu an? Allah Allah.
Ben artçı olamam. Ben artçı olmam.
Ya zıpla.
Yok yok ben art ben dümdüz tutuyorsun.
Ya sen kamerayı daha çekersin sen.
Vallahi ben artçı olmama yemin ettim bak dün.
Gel. Gel.
Dün bana kötü şeyler yaşattın.
Gel.
Tamam.
Düşürme beni.
Ben hayatımda kimseyi düşürmedim.
Kafan iyi.
Lan bir ateş verin de öyle gidin lan.
Geri kaysana.
Aa, varmış varmış tamam.
Ha?
Tam oturdun mu tam?
Oturdum oturdum.
Tamam. Biz gidiyoruz.
Kanka bizi gebertme ha.
Ha?
Bizi gebertme.
Yok ya, niye gebert?
Aha kapatmışlar mı lan?
Şurada bir yerde vardı ya az önce.
Kahveci gitmiş zaten kanka.
Gitmiş mi? Aa, o zaman oraya geçmek de yasak değil.
Ama Red Bull'cu da yok. Hiçbir şey yok. Dağılmışlar.
Kötü oldu bu ya. Aa, buradan da giriliyormuş. Neyse o zaman geri dönüyoruz. Eğlence bitti.
Yerler ya. Kolumuz bacağımız kırıldı da lastik değiştiremiyoruz kardeşim. Hemen değiştirebiliriz amına koyayım. Yatır. Yavaş.
Sen benden de çok korkuyorsun arkada. Bir gün
Korkuyorum kanka, ben de korkuyorum.
bir gün benim arkama bineceksin ama sözünü aldım.
Aha, ayaklı ısıttı.
Şuradan alacağız, orası yok. Tamam. Latte alıyor.
Şeker de attır ama kanka.
Şeker de mi attırayım?
Şeker attırma ya da getir ben içerim amına.
Şey, tatlı karamelli falan yaptırayım sana da.
Yaptır bana atsana.
Ya bu adam. Ben şimdi buna yaptıracağım, belki daha fazla yaparlar.
Kolay gelsin abi. Kahven var mı?
Abi bitti be.
Bitti değil mi?
Her şeyimiz bitti ya.
Eyvallah.
Hep geç kalıyoruz.
Aa değil mi? En sonunda arkadaşlar ikram ettim ya.
Al biraz kendini çek.
Böyle daha iyi vuruyor lan.
Çene vuruyor.
Twerk de atarım.
Kanka bunların ayaklarına lastik yapıştı, sigarayı çekiyorum bak. Taşımaktan dolayı demiyorum. Boşuna uğraşırız. Bir de yağmur göster. Ne biçim titriyor bu motor?
Ya. Çok yatırma bunu.
Yok yok getirmeyeceğim.
Bir sigara yakalım hemen benzinlikte.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
İki paket Winston Cylinder Blue alacağım. Aha.
Tam şey bu ya. İlgiden sıkılacaksınız motor amına koyayım.
Ama bunların yerleşmesi falan sürüyor herhalde biraz. Uyarılar geliyor Batu Bey.
Kimler geliyor?
Uyarılar geliyor.
Uyarı mıydı bu?
Evet.
Ben teker değiştiriyorlar zannettim.
Evet. Oh bak oranın sıcaklığa bak, buranın soğukluğa bak.
Aynen, daha iyiymiş.
Dünyam değişti lan bir anda. Evet, gün kapanışı Musa Musa Bey'le.
Benimle başladı, benimle bitti.
Musa abim olmasa var ya bu işi çözemezdik.
Bir de adamın eserini göstersene, gel buraya gel.
Kesinlikle.
Bak bu, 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 ar bu arkadaş karın tokluğuna karın tokluğuna çalıştı.
Gel bu adamın eseri. Bu ne ya şunlara? Tık. Ben zaten karnımızı da doyuramadık.
Bakayım. Batu, Batu kardeşim de karın tokluğuna çalıştı.
Batuhan dümenden
Karın tokluğuna çalıştık var ya.
Ama beni
sağda solda
Ya
biraz uzaktan çek.
takılıyordu.
En azından yardım ettim oğlum.
bırakın oğlum. Bırakın oğlum bu ayakları. Geldiniz yarış izlediniz.
Oğlum.
Bunları kesersin kanka. Bizim için e, gayet güzel geçti. Eğlendik, güldük. Burada yeni insanlarla tanıştık, yarışçılarla tanıştık. İşin finalinde biraz parasız kaldık ama olsun, nasibimizde bu varmış. Hayırlı akşamlar.